Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ilginç açıklamalar yaptı. Biz o açıklamaların özetinden şunu çıkarttık. Bakan da atama istedi.
Atamaların mülakat olmadan puana göre yapılmasını sağlayacağız. Atamaların en erken tarihte yapılacağından emin olsunlar.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ilginç açıklamalar yaptı. Biz o açıklamaların özetinden şunu çıkarttık. Bakan da atama istedi.
Bazı kliniklerde asistan hekimlerin 36 saat çalıştığı durumlar olduğu maalesef gerçektir. Biz değil 36 saat, 24 saate varan bir çalışma süresini de insani bulmuyoruz.
Birilerine sanki şikayet ediyormuş gibi duruyor. Oysa ki karar ve yetki orada. O karar ve yetkinin gereğini ya yapsın ya da orada kalmasın, oturmasın orada.
Fahrettin Koca benden muhalif çıktı. Olacak şey mi kardeşim? Yap o zaman, yap. Sen şikayet etme makamında değilsin.
Nöbetten çıktıktan sonra trafik kazasında hayatını kaybeden 25 yaşındaki genç asistan doktor Rümeysa Şen'in ardından yaptığı ilk açıklamayla ayaklandırdı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Hem muhalefeti hem de sağlık meslek örgütlerini, sağlık çalışanlarının çalışma sürelerini insani bulmuyoruz sözleriyle bir de sağlık yönetmeliğine uyulmadığına dair itirafıyla.
Biyolojik kapasitemizi zorlayacak çalışma süreleri kabul edilemez. Fakat yönetmeliklere uymayan çeşitli faktörlere dayalı uygulamalara gidilmektedir.
Ama buna yönelik adım atmıyorlar. Yapsınlar. Sadece söylem değil, aktif görebileceğimiz adımlar atsınlar. Siz karar vericisiniz Sayın Fahrettin Koca.
2021 yılındayız. Değişmesi gereken, yapılması gereken çok şey var.
İtiraf etmişsin. Ey Fahrettin Koca, doktorların bu kadar çok çalışması sorunsa bu sorun senin sorunun. Eğer çözemiyorsan kalk o koltuktan.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca nöbet dönüşü geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden asistan doktor Rümeysa Şen'in kaza öncesi 36 saat nöbet tutmadığını söyledi. Ama uzun nöbet saatlerinin yoruculuğunu ve zorluğunu biliyoruz dedi.
Burada sorumlu kim? İktidar ve Sağlık Bakanlığı. Kendi ellerinde olan şeyler yasal düzenlemeyi de isterlerse bir gecede yapabilirler.
Toplam hekim sayısını ülke nüfusuna oranladığınızda bir hekime 457 kişi düşmektedir. Çok ağır bir iş yükü demektir.
Sen sağlık sendikasının başkanı mısın, sağlık bakanı mısın be adam? Yap o zaman, düzelt. Elinden tutan mı var?
Neden peki her polikliniğe bir tane tıbbi sekreter almıyorsunuz? Daha fazla hemşire ataması yapmıyorsunuz, hekim ataması yapmıyorsunuz?
Atamaların mülakat olmadan puana göre yapılmasını sağlayacağız. Atamaların en erken tarihte yapılacağından emin olsunlar.
En yakın zamanda diyor.
Çok kısa sürede hemen beklemiyor. İsterlerse bunu bir haftada yapabilirler.
Sağlık Bakanı'nın açıklamaları muhalefet ve meslek örgütleri cephesinde böyle yankılandı.